Hangi hisselerin A V M portföyünün olduğu ya da A V M'sinin olduğu, hangilerinin güzel işte bir temettü verdiğini falan paylaştım. Birisi Panora G O almış. Ben de çok beğendiğim bir şirket. Büyüme kapasitesi, kapasitesi düşük ama çok güzel temettü veriyor ve gayrimenkul olarak baktığınız zaman büyüme benim için çok önemli olmuyor. Sonuçta ben bir gayrimenkul yatırımı yapıyorum orada. Ben söyledikten sonra işte seksen seviyelerindeydi sanki, doksan beşi falan gördü. Sonra düşmeye başladı biraz. Şey yapıyor, düzeltme yapıyor kendi içerisinde. Bir tanesi yazmış, abi işte seksenden aldım, işte doksan beşi gördü, doksanı gördü, şimdi düştü, satayım mı? Abi ben satılacak bir şey olarak söylemiyorum bunları. Ben diyorum ki gidip bir daire alacağınıza, orada bir insanla muhatap olacağınıza, devlet regülasyon yapıp senin kiranı sınırlayacağına ya da enflasyona yenilip atıyorum senin rayiç kiran otuz bin lira olmuştur, sen on bin lira kira alacağına, bunların hepsinin olacağına siz sen git bir A V M portföyü olan bir G O hissesi al, işte düzenli alım yapabiliyorsan al ve oranın temettülerini aldığında bunu bir kira